Yapmamız gerekeni yaptık, başardık, bitti. Ötesi yok yani. Olmaz.
Beni vurup yerde bırakma.
Hoşça kal.
Katlanamıyorum hiçbir yokluğuna.
Artık koridorlarda, duruşmada falan karşılaşırız.
Avukat Ceylin Hanım anında
Beni vurup yerde bırakma.
Ilgaz Bey, Sayın Savcım. İyi bak kendine Sayın Savcım.
İçim bağırdı da ben
Kimsem kalmadı resmen.
Yalnız değilsin Ceylin.
diyemedim ya.
Ben varım.
Beni vurup yerde bırakma. Katlanamıyorum hiçbir yokluğuna. Beni vurup yerde bırakma.
Korktum.
İçim bağırdı da ben diyemedim ya.
Hayatımda gördüğüm en cesur kadınsın sen.
Ama ben sana inanıyorum.